Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Akrep burçları, yükselen Akrep ve Ay burcu Akrep olanlar, 10-17 Kasım haftası kahve falınızda neler var? Sizler için niyetlendim. Tüm güzellikler sizi bulsun. Dilediğiniz, istediğiniz ne varsa hayırlısıyla önünüze düşsün diyelim. Bakalım kahve falınızda neler çıkmış. Hemen şöyle bir açalım. Löp diye de açıldı. Akrep burçlarını 10-17 Kasım haftası fala göre neler bekliyor? Aslında cevap buradan çıkıyor. Sorumuzun cevabı gördüğünüz gibi burada. En altta dikkat ediyor musunuz? Bir kişinin önünde eğilmişiz. Bu bir büyüğümüz gibi, saygı gösterdiğimiz birisi gibi. Şimdi burada yalnız aile bireyi değil bu arkadaşlar. Saygı gösterdiğimiz bir patron, parasal konularda hükmü olan birisi gibi. Hani burada evet ya çok güzel bir fikir diyebilirsiniz. Çok güzel bir konuşma, çok, akıl alma mı diyeyim, fikir alma mı diyeyim. Hani kimin önünde eğilir bir insan, saygı gösterir? Kendinden yaşça büyük birincisi, kendinden bilgili, fikirlerine saygı duyduğunuz birisi gibi düşünün. Ama bu iş ve para konularıyla alakalı arkadaşlar. Güzel bir konuşma, güzel bir görüşme var. Burada iletişim çok güzel. Ve aslında dikkat ederseniz çevre ne kadar karartılı olmasına rağmen orada bir aydınlanma var. Bu aslında bir süredir içimde şunu da konuşayım dediğiniz bir konuda pazartesi, salı ya da çarşamba 3 alana ayrılmış görsellerinde çıkıyor. Güzel bir konuşma, güzel bir görüşme, belki de güzel cevaplar alabileceğiniz bir alan var. Beklenti içinde olduğunuz ama bir süredir çözmeye çalıştığınız bir konuyla alakalı yalnız bu hafta yeni çıkacak bir konu değil bu. Peki bu hafta iş ve para konularında neler var ya da hanede neler var? I harfi var hanede bir kere ya da Lüleburgaz'ın L'si, Iğdır'ın I'sı diyebilirim. Ama önce iş diyeceğim çünkü iş biraz karışık. İş ve para konularında köşeye sıkışmış görsellerinde çıkıyorsunuz. Sağdan soldan kafanızın içine içine bir şey, birileri sanki böyle devamlı bulunduğunuz yerde o bir şey söylüyor, bu bir şey söylüyor. Oradan onun üstünden başka birisi el uzatmış bir şey söylüyor. Yani burada bir kişi böyle köşeye sıkışmış, ellerinizi şöyle bir o tarafa ittirmişsiniz, bir bu tarafa. İnsanların böyle size bir çekil ya dediğiniz aslında ama hala da bıdı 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 konuşan insanların olduğu, gene aynı şekilde çünkü sarılı görsellerinde çıkıyor bir durum var. Şimdi parasal konularda üstünüze üstünüze gelen kişiler ya da üstünüze üstünüze gelen parasal konular olabilir. Pazartesi bir böyle şeyin içerisinde tek gözünüzü kapamışsınız, tek gözünüzü açmışsınız. Bazı şeyleri görmek istememekle alakalı ki bu kendinizle alakalı değil de çevrenizle alakalı parasal konular, ailenizin parasal konusu olabilir, iş yerinizin parasal konusu olabilir.
Daha öncelikli olduğunu düşündüğünüz bir pazartesi var. Bu ne demek? Pazartesi gününüz çok karışık arkadaşlar. Başınızın etini yiyen insanlar var. İş yerinde konular, mevzular uzar gider. Ya da parasal konular uzar gider. Burada çözümden çok bıdı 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 bıdının olduğu bir alan. Akabinde salı günü önünüzde birisi diretiyor. Onun altında da ezdiği birisi var yalnız. Sanki bir kişi sizin karşınıza geçmiş ama sizin karşınıza geçerken bir kişiyi de ayakları altına almış görseli var. Siz başınızın üstünde bir hare, bugün yarın bugün yarın dediğiniz bir konuda bu kişi karşınıza çıkıyor ve bir engel yaratıyor. Yani aslında pazartesi ve salı çalıştığınız alan ya da parasal konularda çıkış yok arkadaşlar. Burada konuştuğunuz konu, yaptığınız işle alakalı cevaptan çok karmaşanın geçirileceği günler var. Salıdan sonra aslında dikkat ediyorsak burada bir aydınlanma, hemen alt bant iletişimin yoğunlaştığı, bir dinginliğin, bir sakinliğin oturduğu bir süreç var. Yani sanki şey gibi, iki işim var, pazartesi salı halledeyim, çözebilirsem ne mutlu bana, en kötüsünü söylüyorum tabii ki dediniz ama halledemediniz. Çarşambadan sonra da sanki bu hafta olmadı, haftaya bakalım diyeceğiniz işlermiş gibi duruyor. Çünkü aslında alt bantta çevrenizde çekiştiğiniz, işinizle ilgili çekişme ya da parasal konularda çekişme yaşadığınız bir yılan var arkadaşlar. Bu işe set koyma, işle ilgili sıkıntı yaratabilecek bir kişiyle yapacağınız mücadeleyi gösteriyor. Bu yılan, evet fitne fücur diye değerlendirebiliriz yılanları, siyah bir yılan zaten. Aynı zamanda parasal bir konuyu da ifade eder. Zaten para alanında bu almak istediğiniz bir parayla alakalı alengirli işler olabileceği gibi cebinizden para almak isteyen bir kişiyi de ifade edebilir. Ya da verecekli olan bir patronun o parayı vermemek için uğraşması anlamına da gelebilir. Şimdi ve bu cumaya oturmuş özellikle. Yani perşembe, şimdi pazartesi, salı, çarşamba, perşembe sakinlik var. İletişim var. Bunun haricinde direkt bizi cumaya atıyor. Cuma dikkat ederseniz bir dört yol ağzı. Bu işinizle alakalı karar vereceğiniz bir alan ama niye dört yol ağzı olsun? Yani şimdi burada dört yol ağzı kelimesini nasıl düşünelim? Hani düz bir yolda ilerlemek vardır. Alengirli bir yolda ilerlemek vardır. Ama burada bir karar var. Hatta bu karar için de bazı kişilerle görüşeceksiniz. İş ve para konularında aralıklarla 3 kişiyle görüşmeniz anlamına geleceği gibi 3 farklı işle alakalı kendinize bir yol çizeceğinizi de bir konuşarak birileriyle toparlayıp düzenleyip bir yola koymaya çalışacağınızı da gösterir. Şimdi burası Allah'tan temiz. Burada vereceğiniz kararlar önünüzü açar. Burada alacağınız teklifler sizin için hayırlı olur diyebilirim. Cumartesiye de akan görseller de çıkıyor. Öyle lap diye cuma değil aslında. Cuma cumartesi bu konuların daha aktif olduğu görseller var. Yani bu şu da olabilir. İşten ayrılmak istiyorum ama yeni iş görüşmesi yapacağım. İki yerle yeni iş görüşmesi yapabilirsiniz anlamına da gelebilir.
Gelelim hane, ikili ilişkiler konularına. Şimdi direkt ortada I ya da L harfi dedim biliyorsunuz. Burada hane içerisinde bir kişi sanki gözünü kapamış, önüne bir peçe koymuş, bazı şeyleri görmezden geliyor. Bu pazartesi salı dediğimiz alan, ilişkiler ya da hanelerde bir şeyleri görmezden gelmek, yapılacak bir konuşmayı yapmamak, gidilecek bir yere gitmemek ya da gidilmemesi için sorun çıkartan bir kişiyi ifade eder. Çünkü burada aslında açık bir yol, özellikle pazartesi ve salı, gidilebilecek yol, yapılabilecek konuşma, görüşmelerle önünüzün açık olduğu bir süreç görünse de burada bir kişinin engeliyle biraz zorlanabilirsiniz. İşte çocuğunuzun engeli, annenizin engeli, babanızın engeli gibi düşünün. I ve L harfi var bunda. Ha, I ve L harfi yok benim çevremdekilerde derseniz bir kişi peçe kapatmış önüne. Sizin isteğinizi görmek istemeyecek. Bu kişi havada kalmış, yani karar veremiyor gibi düşünebilirsiniz. Bu kişiyle uğraşırsınız ama çok da kafanıza takacağınızı düşünmüyorum. İlişkilerde nasıl bir süreç var derseniz, ilişkilerde gayet güzel ikili konuşmalar, ikili görüşmelerde keyif alacağınız bir hafta. Sadece eş ya da partnerinizin çarşamba günü bir konusuna böyle ayağınızı basmış gitmesine, bir noktada bir yöne gitmesine, bir şeye karar vermesine engel olacaksınız. Doğru bir karar. Yalnız bu arada sizi destekliyorum. Bir haber gelecek sanki hanenize de diyeceksiniz ki yapma, hani gitme, konuşma dediğiniz bir konu. Tartışmaya biraz açık mı? Açık, arkasını dönüp gitmek istiyor ama siz direkt ayağına basmışsınız. Çok gideceğini zannetmiyorum. Fakat bu konu, bu mevzu neyse siz sadece burada bir kişiyle uğraşmıyorsunuz. Ailesi mi, arkadaşı mı, iş arkadaşları mı bilemem ama onların konuları, mevzuları hafta sonuna kadar devam eder. Burada eş ya da partnerle yaşanan perşembe günü diyelim biz buna, yaşanan konular hafta sonuna kadar kafanızın içinde vıcır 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 sizi böyle önünüze önünüze mevzuları, konuları ya da konuşmaları atabilir ki hafta sonu bu konuyla ilgili tekrar bir tartışma, yüzeysel bir tartışma ama olabilir sevgili dostlar. Yani bu nedir? Birisi bir yanlış yapacak hanenizde. Çocuğunuz diyelim ki. Yapma etme diyorsun, şöyle diyorsun, böyle diyorsun, hiç gidemezsin gibi. Gitmediği için de ömrünüzü yiyor ama. Hani bir de niye göndermedin, niye yapmadın, niye etmedin? Böyle bir durum görünüyor hanede. Örnek verdim tabii ki, bu çocuk olmaz da eş olur, sevgili olur, anne olur, baba olur diye böyle çoğaltabilirsiniz. Torun olur. <laughs> Daha neler çoğaltabilirim acaba? Şemsiye görseli var kocaman bir tane. Bu şemsiye aslında parasal konularla alakalı korunmanız gerektiğini gösteriyor.
Bir borçla alakalı korunma isteği var burada. Ama daha zamanı var. Bu önünüze engel. Bu hafta dediğim gibi parasal konularla alakalı haneden dışarıya taşan bir konu, geçmişten gelen bir konu olarak görünüyor. Bu konuyla alakalı korunma görseli var. Çünkü elinizde bir bilinmezlik var ama bu konu bu haftanın konusu değil arkadaşlar. İş ve para konularında devamlı bir sürtüşme ve sürünceme var. Burada dikkat ederseniz iki insanın karşılıklı böyle elleri kolları birbirine girerek tartışıyor, konuşuyor. İş ve para konularıyla alakalı hanede tartışma ya da gittiğiniz işte hane içerisinde yaşanan bazı parasal konulardan dolayı kafanızın o tarafa yatkın olduğu görsellerini ifade ediyor. Onun harici çok ilginç gene bakın bir hare bir hare daha aslında bir yeni ay görselini ifade eder. Yeni ay ne demek? Bazı şeylerin yenilenmesi için vereceğiniz mücadele bu hafta yoğun olur anlamına gelir. Yani bir şeyleri bitirelim, yenisine başlama. Bir şey yok, iki şey var. İki şeyi de arkası arkasıya çözmek bir hafta içerisinde kolay değil ama inşallah çözersiniz diyelim. Evet, gördüklerim bu şekilde. Güzel dediğim, iyi dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli, güzel bir hafta geçirin arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı ile alakalı telefon numaram 542 77 66 910. WhatsApp'tan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.